<clears throat> Evet. Ben hortumumu alırım abi.
Kim olduğumu unutma.
Vallahi öyle ya. Sizin vallahi iyiydiniz baya. Sizin bot bayağı iyiydi ya. Dediğim gibi Discord'a da gelin. 1v1'lerde falan şansınız denersiniz. Aa! Geber. Çok milyon kaçırdım lan. <laughs>
Artık kaçma.
Abi kaçının çocuğu ev olmaz evlenmez. Aynen öyle abi bak. Takır tukur savaştık deli gibi. Ama Ruby öldü. Ya Pablo Escobar SS attı sana. Hayır her kilde bir telif gelmesin artık yeter.
Onurumu kaybedeceğim.
Ya <clears throat> Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon.
Yıkıma gidenler sandığından daha
Akali belamı sikiyor artık.
Oğlum zaten sikecekti ki. Yani bu bir şey değişmedi ki. Oğlum NCS kullan sadece. NCS başka yok. <laughs> Artık başka bir site mite yokmuş.
Kılıcım kötü bir yol.
Şimdi. Ya valla free diyordu ama yok demek ki değilmiş.
İnsanlar kılıcına saplanıp dururlar.
Gördün mü duvarı? Abi duvar budur ya. <clears throat> Işıl ışıl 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 her yer, her yer sanki ışıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon.
Ay. Işıl ışıl pavyon pavyon.
Ah! Yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Yapabileceğim yani sıfır. Ama güzel ayakkabıyı bitirdik. Benim hatam, oraya totem atmak gerekiyor da Ruby seni sikiyorlar. Niye öyle?
E bitti abi, gank geldi bitti. Böyledir bu işler.
Adamlar sevilmiş
Bana da gank geldi. Bitti mi şimdi?
Sen öldün mü?
Evet.
Allah Allah.
Onların
Abi bakın şimdi. Haseki nasıl oynanmalı? Ay sikeceğim.
bir ismi
Siktir git. Allah Allah. Arkadaşlar böyle olmaz ama. Benim gelmeme gerek var mı oraya ya? Kanki kaçabileceğim mi? Dur dur geldim dur. Ama öyle olmaz. Yeter be amık. 0-3-0 da oynamazsın.
Olan asla
Neyse taşırız. Abi 0-3-0 nasıl oynayabiliyorsun? Anlatsana birazcık. Ya Flash'e Q'ma değmez. Ben böyleyim oğlum.
kaderimi
Ben flash'imi her zaman kaçmaya harcarım. Bir istek geldi bana arkadan. Bir ses geldi. Neyse şuradan bir 160 gold alayım da gideyim ben.
eylem
Ben yok abi, ben böyleyim ya Yağız'cığım. Ben gideyim döneyim de şimdi bir. Okay. Ay özür dilerim bu. Tamam abi ben şimdi dalarım buna. Bu yok. Bakın. Bu yok. Ablam. Ve bu bence çok güzel bir isim ya.
tek kılıç
Oğlum bunun amacı zaten bu değil ki o. İngilizce bu.
Bu dövüş senin harcını değil.
Haydar Cabbar ne ya? Oğlum küçük köpek lan. <laughs> Köpeğin Haydar Cabbarlık hali bile yok. Uyuyor şu anda yanımda. Bir şeyler yapıyor ama anlamadım. Bunun neresi Haydar Cabbar olabilir?
Yenilmiş bir işte.
Olmaz. Yağız olmaz. Ananı sikeyim. Ya sikeceğim amına koyayım. Oğlum bu adam niye her yerden çıkıyor? Harbi iyi fit dedin ama ha bu sefer. Bu sefer bak, bu sefer harbi iyi fit dedin.
Bazı
Ya yine mi sen adam? Git. Git kardeşim git, istenmiyorsun artık. Aa. Abi ben de Ender report diyorum ama yok yani, olmuyor. Ben hiç report atmam neredeyse, ne atacağım? Zaten bir boka yaramıyor ki.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Lan gelsene şuna.
Erdemli olmak benim için.
Göründüm ben herhalde ya. Oho, sen gelene kadar zaten. Öbürünce kaşık var. <laughs> İnşallah kaşık vardır. İyi. Ruby kill aldı. Ruby asist aldı.
Düşüncesini zorunda.
İnşallah kaşıktır o. Ya senin ben ananı sikeyim. Aptal orospu çocuğu. Kanka çok sinirler sana, ben sana söyleyeyim. Da niye yani?
Değil mi?
Ya ben bunu tek de alırmışım aslında.
Bularak
Sıkıntı yok. Ya 5.
Sıkıntı yok. Devam ki.
Ay, dayanamayacağım. Senin için yazdığım bir şiirimi okuyacağım.
Okuyun paşam.
Okuyayım mı?
Okuyun.
Aşk kalbimi yakan bir volkan gibidir. En sevdiğim tatlı kazandibidir.
Al al al. Lan al senin ya. Sıkıntı değil. Yırttın orada beni beklemek için. Ananı sikeyim.
Çabuk bitirelim.
Almayayım dedim amına koyayım. Ben çok oraya totem atmayı çok seviyorum. <laughs> Neyse güzel para kasarım ama ha. Ananı sikeyim ne para kastım lan. <laughs> Neyse. Para kastım.
Bu yoldan dönülmeyecek.
Benim 2.2K param olmuş abi. Ben gideyim de o siktir. İtem bitmiş lan. Ben bu adamı sikerim ha şimdi. Çatır çutur. Diye düşünüyorum.
Yıkıma gidenler
Aynen öyle.
benim
Yalnız tutuşu gördünüz mü? Baba ben biliyorum baba. Bu sporu ben biliyorum ya. Şimdi mahvolmuş alacağım. Oh be, iyi ki ilk kuleyi biz aldık kanka. Bakayım red'i var mı piçin? Aha. En sevdiğim. Senin çarpını sikeyim. Tamam böyle alamazsak böyle alırız. Sıkıntı yok da. Yaz raconu kestim mi? Ananı sikeyim. Raconu kesme. Tutuşturu bıraktı lan manyak. Raconu kesme. Raconu kesme.
kötü bir yol.
Git. Git köyüne git. Piçin evladı.
Arkadaşlar bayağı iyi durumdayım ha ben. Ben var ya çatır çuturum ha şu anda. Şimdi mahvolmuş vakti. Ay amık. Neyse ben ejderi gidip alayım ya. Aga ben 12 level'ız ya. <gasps> Anneni sikeyim. Lan niye vuramadım ha? Tabi lan. Şuradan da birazcık can toplayayım da. Buhçum geleceğim mi canım? O siktir ne kadar güzel tuttu lan. Abi budur ya. Ben bu maçı dedim ama abi maç iyi olacak dedim. Ya köpek ne yapayım tam ayağımın altına yatıyor gitmiyor da. Seviyor beni. Aşkım ya. Baba. Tak tak. Hatta baron bile alınırdı da. Onun amı. Bu kaçıyor.
Nasıl da huzurlusun.
Bu kaçıyor. Oğlum niye buna girmedin? Allah seni kahretmesin Ruby.
Ben barona gidiyorum oğlum.
Oğlum adam orada savaşıyorduk biz. <laughs> Bırak oğlum kör piçi diyor. <laughs> Çok iyi. Gir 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 gir. Abi oyun biter. Aslında oyun da biter. Ya baronu alalım ya. Siz oraya gidin biz buraya gidelim.
Tamam aldı onu Ruby ya. Hos siktir. Ne hasar vuruyorum lan? Oğlum 4 vurdum lan şeye. Neydi onun adı? Siz söyleyin. Bu mal Urgot'a. Bir de şunları tutturabilsem arada bir. Güzel maçtı ha. Erol bu ne? Seni taşıdık ya iyi.
Yo, skoruma bakabilirsin.
Ay Burcum kapıya bakıp havlamasan acaba? Azıcık korkutuyor da. Z kardeşime rağmen vallahi kazandık. Helal olsun. Ne oynadın sen? Z kardeşim yalnız yine toparlamış sonra ya. Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon.